Merhaba değerli öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem üçgenlerden hem de eşlik ve benzerlikten LGS'de çıkabilecek tarzda örnek sorular çözeceğiz. Eğer hazırsanız haydi başlayalım. Evet, ilk sorumuza baktığımızda PRTS dikdörtgeni şeklindeki duvar 7 adet eş dikdörtgen levha ile kaplanıyor. Bu duvarın levha ile kaplanmayan bölgelerin alanları toplamı 3 metrekare olduğuna göre duvarın köşegenlerinden birinin uzunluğu kaç metredir diye soruluyor. Yani bize sorulan şey arkadaşlar köşegen uzunluğu. Şöyle P'den T'ye doğru bir köşegen çizebiliriz. Evet, şimdi burada izleyeceğimiz yol ne olmalıdır? Ben ne biliyorum? Bu duvarın kaplanması için kullanılan levhalar eş. Yani burada gördüğünüz 7 adet dikdörtgen aynı, birebir aynı. Peki ben bunların kısa kenarına A dersem arkadaşlar aynı şekilde şuradaki kısa kenarda A olur mu? Olur. Bu da A ise şu uzunlukta A mıdır? Evet. Aynı şekilde bakın şurası da yine kısa kenar olduğu için A olarak düşünülebilir. O zaman bakın uzun kenar artık ne oldu? 1, 2, 3. 3A oldu. Demek ki bu dikdörtgenlerden bir tanesinin kısa kenarı A, uzun kenarı ise 3A şeklinde düşünülebilir. Burası tamam. Peki bunun dışında bize başka bilgi vermiş mi? Evet vermiş. Diyor ki burada levha ile kaplanmayan bölgeler var. Bakın şuradaki siyah iki tane bölge. Bunların toplam alanı da 3 metrekare diyor. O zaman şöyle bir fikir yürütebiliriz arkadaşlar. Deriz ki biz tüm alandan yani duvarın alanından levha ile kaplanan yeri çıkarırsak ne kalır? Buradaki boş kısımlar kalır. Orası da 3 metrekare olacaktır. Bunu bir yazalım. Ne yapıyoruz? Tüm alandan arkadaşlar, tüm alandan neyi çıkaracağız? Tüm levhaların alanını çıkaracağız. Neyi bulacağız? Şuradaki siyah kısımları yani boş alanı bulmuş olacağız. Biz boş alanı biliyor muyuz? Biliyoruz. Bakın burası 3 metrekareydi. Buraya 3 metrekare diyebiliriz. Tamamdır. Bundan başka neler yazmamız gerekiyor? Tüm alanı yazacağız. Bir de tüm levhaların kapladığı alanı yazacağız. Tüm alan ne arkadaşlar? Duvarın alanı. Yani kısa kenar PS, uzun kenar PR. Bunları çarptığımızda duvarın alanını bulacağız. Çünkü bu duvar dikdörtgen. Kısa kenarı biliyorum 3A. O zaman uzun kenarı hemen hesaplayalım. Kısa kenar A, uzun kenar 3A. Bakın burası uzun kenar. Yani burası 3A olacak. Burası 3A olacak. Burası kısa kenar olduğu için A yazacağız. Demek ki tüm duvarın uzun kenarı arkadaşlar ne oldu? Bakın A, 4A, 7A, 8A oldu. O zaman tüm alanı nasıl bulacağız? 3A ile 8A'yı çarparak.
Evet, şimdi bundan neyi çıkarıyoruz? Tüm levhaların alanının toplamını çıkarıyoruz. Kaç tane levha var? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane levha var. Neyle çarpacağız bunu? Bir tane levhanın alanıyla. Bir tane levhanın alanı nedir arkadaşlar? Kısa kenar çarpı uzun kenardır. Yani kısa kenar A, uzun kenar 3A. 3A ile A'yı çarparsak bir tanesinin alanını bulmuş oluruz. Bundan 7 adet var. Bu yüzden 7 dedim. Çarpı 3A çarpı A diyorum. Evet, tüm duvarın alanından neyi çıkartıyoruz şu anda? Tüm levhaların alanını çıkarıyoruz. Neyi buluyoruz? Boş alanı. Bu da soruda verilmişti. 3 metrekareydi. Hemen düzenleyelim. 3 kere 8 24. A çarpı A A kare. Yani burası 24 A kare geldi. Eksi 3 kere 7 21. Burası da 21 A çarpı A A kare. 21 A kare geldi. Bu neymiş değerli arkadaşlar? 3 metre kareymiş. Tamam, hemen çıkarıyorum. 24 A kareden 21 A kare çıktığında 3 A kare kalacaktır. Bu neymiş? 3 metre kareymiş. 3'ler gitti. A kare arkadaşlar 1 ise A buradan 1 metre olarak bulunmuş olur. Tamamdır, A'yı bulduk. Ne sorulmuştu? Köşegenlerden birinin uzunluğu sorulmuştu. Yani burada bakın P'den T'ye doğru çektiğim uzunluğu beraberce bulmak durumundayız. Bunu hipotenüs olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Şuraya 90 derece yazdığımızda PS dik kenarlardan biri, ST diğer dik kenar. O zaman hipotenüsü bulduğumuzda olay bitiyor. Bakın bu uzunluğa da x diyelim. Ne diyeceğiz? X kare eşittir dik kenarlardan birinin karesiyle diğerinin karesinin toplamı. Bunlardan biri 3A. Bakın A gördüğümüz yere artık 1 yazabiliriz. Yani burası 3'müş. Uzun kenar 8A'ydı. O zaman bu da 8 metre olarak düşünülebilir. Yani kenarlardan biri 3, diğeri arkadaşlar 8. Kaptık mı? O zaman ne diyorum? Hipotenüsün uzunluğu yani x, bunun karesi ne eşit olacak? 3'ün karesiyle 8'in karesinin toplamına. Buradan arkadaşlar x kareyi ne olarak bulursunuz? Bakın 3'ün karesi 9 gelir. 8'in karesi 64 gelir. Topladık, 73 geldi. X kare 73 ise her iki tarafın kökünü aldığınızda x'i buradan kök 73 metre olarak bulmuş olursunuz. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Diğer sorumuza geçelim. Şekilde eş üçgenlerden oluşan bir yelken modelimiz var. Burada arkadaşlar KP uzunluğuna A demişiz. PM uzunluğuna B demişiz. RT uzunluğu ise A eksi B şeklinde gösterilmiş. Ne soruyor bize? Bu modeldeki yelken direğinin uzunluğu kaç metredir? Yani yeşille gösterdiğim kısım kaç metre? Bu soruluyor.
Değerli arkadaşlar, buradaki üçgenlerin eş olduğu söyleniyor. Yani bunlar tıpatıp aynı. Açıları, uzunlukları, her şeyi aynı. O zaman şöyle başlayabiliriz bakın. Buradaki açı 90 derece. Diğeri noktayla gösterilmiş. Diğerini de biz çizgiyle göstermiş olalım. Aynı mantıkla ne olacaktır? Noktalı 90 derece, bu da mecburen çizgili olacaktır. Peki bunlar eş üçgense 90 derecenin karşısındaki kenar nedir? 15 metre. Yine aynı mantıkla mesela buraya 15 metre diyebilirsiniz. Hiçbir problem yok. O zaman ben burada bakın hipotenüsü biliyorum. Diğer kenarı biliyorum. Geriye kalan dik kenarı bulabilirim. Yani PR'yi bulabilirim. 12'yi ve 15'i gördünüz. Burada gidip hipotenüsü arkadaşlar bulmak için Pisagor'u kullanmaya uzun uzun gerek var mı? Yok. Neden? Çünkü biz özel üçgenleri çok iyi bir şekilde biliyoruz değil mi? En meşhuru 3, 4, 5. Bakın bunu bir yazalım. 3, 4, 5. İstersen bunu katlayabilirim. Yani 6, 8, 10 diyebilirim. 3 ile çarpıp 9, 12, 15 diyebilirim. Bakın 15'i yakaladınız. 12'yi yakaladınız. Demek ki diğer kenar yani PR uzunluğu mecburen ne olacaktır? 9 metre olacaktır. Olay bitti. PR'yi bulduk. Bakın bu 9 metrenin 5 metresi burada zaten. Yani MR uzunluğu. O zaman geriye kalan yani B ne olacaktır? 9 eksi 5 olacaktır. Bu da mecburen 4 metre olacak. Bakın 4, 5 daha 9'u verdi. Aynı mantıkla arkadaşlar şunu söyleyebilirsiniz mesela. PR uzunluğu 9. Noktalı açının gördüğü uzunluk 9 ise yine buradaki noktalı açı 9'u görecektir. 9, 15 buraya ne kaldı? 12 kaldı. Mecburen KM 12 olacak. Bakın şu kısım 4 zaten değil mi? Tamamı 12 olduğuna göre A'ya da 8 metre olmak düşer. Bu kadar basit. O zaman artık A eksi B'yi yazabilirsiniz. A ne? 8. A gördüğün yere 8 yaz. Eksi B gördüğün yere 4 yaz. Bu uzunlukta 4 metreymiş değerli arkadaşlar. Ne sorulmuştu? Yelken direğinin uzunluğu sorulmuştu. Bakın A ile gördüğünüz kısım 8 metre. Artı şurada bakın ne görüyorsunuz? B'yi görüyorsunuz 4 metre. Artı alt kısımda 5 metre var. En altta ise A eksi B'yi gördük. Yani 4 metreyi gördük. Bunları topladığımızda 12, 9 daha 21 metre olarak uzunluğu bulmuş oluruz. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Gelsin 3. soru. Evet, gerçekten güzel bir soru arkadaşlar. Dikkatli oluyorsunuz. X noktasında bulunan bir örümceğimiz var. Bu örümcek K, L, M, N noktalarında bulunan avlarına ulaşmak istiyor. Buna göre sabit süratli örümceğin avlarına ayrı ayrı en kısa yollardan ulaşma süreleri arasındaki ilişki hangisinde doğru verilmiştir diye soruyor.
Örümcek sabit süratli. Tamam. Amacı ne? Buradaki kelebeklere ulaşmak. İzleyeceği yollar belli zaten. En kısa yolu izleyecek. Yani mesela şuraya A diyelim arkadaşlar. Şurası B olsun. Buraya C diyelim. Buraya D diyelim. Bu yolları izleyerek kelebeklere ulaşmış olacak. Eğer örümcek sabit süratli ise bu uzunluk ne kadar fazlaysa yol o kadar değil mi arkadaşlar? Uzun sürmüş olacak. Yani süresi fazla olacak. Eğer bu uzunluk kısaysa süre de yine kısa olmuş olacak. Demek ki biz bu uzunlukları kıyaslamak durumundayız. Neyi kullanacağız? Tabii ki üçgenlerdeki açıları kullanacağız. Ve bunları da kıyaslamış olacağız. Geriye kalan kenarları da isimlendirmiş olalım. Bakın A, B, C, D demiştik. Geriye ne kaldı? E harfi var, F var, bu da G olsun. Tamamdır. Arkadaşlar birinci üçgene baktığımızda 90 derece, 25 derece, buraya ne kaldı? 65 derece kaldı. 70, 60 daha 130, 180 olması için burasının da 50 derece olması lazım değil mi? 30, 70 daha 100 etti. Yine 180 olması için burasının da 80 derece olması gerekiyor. Birinci üçgende sıralamayı yapalım. Biz ne biliyoruz? Büyük açının karşısında uzun kenar bulunur. Küçük açının karşısında kısa kenar bulunur. Burada en büyük açı 90 derece. Nereye bakıyor? B'ye bakıyor. Demek ki B uzunluğu en büyük uzunluk. B büyüktür diyorum. Sonra 65 geldi. Kime bakıyor? A'ya bakıyor. A gelecek. En kısa kenar ise 25'in gördüğü yani E kenarı olacak. Bu tamamdır. Ortada kalan üçgene baktığımızda en büyük açı burada arkadaşlar 70. Nereye bakıyor? C'ye bakıyor. O zaman diyeceğiz ki C büyüktür. Sonra 60 dereceyi görüyorsunuz. B'ye bakıyor. B sonra da mecburen ne kaldı? C'yi B'yi yazdık. F kaldı. Bunu da 50 derece görüyor. Evet, altına F'yi yazdık. Son olarak sağda kalan üçgene bakalım. En büyük açı 80 derece. D'ye bakıyor. En uzun kenar bu. Sonra 70'i gördünüz. C'ye bakıyor. Bunu getirdiniz. En kısa kenar 30'un gördüğü G olacaktır. Bakın en sağdaki üçgende en uzun hangisi arkadaşlar? D değil mi? Zaten bize D lazım, C lazım, B ve A lazım. Neden? Çünkü bunlar kelebeklere ulaşan en kısa yol. Bunları sıralayacağız. Olay bitecek. Değerli arkadaşlar burada D'den daha uzun kenar var mı? Yok. O zaman D büyüktür diyorum. Çünkü D C'den daha büyük. Hemen ardından C gelecek. Bakın burada C'nin de B'den büyük olduğunu görüyorsunuz değil mi? Hemen B'yi getirdik. Fakat B de bakın burada A'dan büyükmüş. En sona da A geldi. En uzun yol D olduğuna göre N'de bulunan kelebeğe ulaşma süresi de en uzun olacaktır. Yani buradaki süre oldukça büyük olacak. Buraya ne diyoruz? Büyüktür C. Nereye ulaştı? M'ye ulaştı. M geldi. Sonra B uzunluğu L'ye ulaşacak. En sonda K olacak. Evet, sürelerde arkadaşlar bu şekilde düşünülebilir. Cevabımız ne olacaktır? N büyüktür, M büyüktür, L büyüktür, K, yani D seçeneği.
Geçiyoruz soru 4'e. Evet, yine benzer bir LGS sorusu. Ne demişiz? Birim kareli zeminde verilen şekilde X, Y, Z noktaları sırasıyla R, S, T noktalarıyla birleştiriliyor arkadaşlar. Buna göre elde edilen üçgenlerden benzer olan herhangi ikisinin benzerlik oranı hangisi olamaz diye soruluyor. Hadi birleştirelim. Ne yapıyoruz? X ile R'yi birleştiriyoruz. Y ile S'yi, Z ile T'yi birleştirmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi bazı üçgenler ortaya çıktı. Ne sorulmuştu? Hatırlayalım. Bu üçgenlerden benzer olan herhangi ikisinin benzerlik oranı hangisi olamaz diye sorulmuştu. Bir kere çok net bir şekilde biri görüyorsunuz. Nerede? Bakın bu ikisinde. Bunlar eş üçgenler. Biz ne biliyoruz? Eş çokgenlerin benzerlik oranı 1'dir. İç açıları 90, 45, 45. Kenar uzunlukları bakın 1'e 1 arkadaşlar. Dolayısıyla bu ikisinin benzerlik oranı 1 olacaktır. Devam edelim. Buradaki üçgene baktığımızda kısa kenar 1, uzun kenar 2. Dik üçgen. Aynı şekilde arkadaşlar yine bir dik üçgen görüyorsunuz. Kısa kenar 2, uzun kenar 1, 2, 3, 4. Burada benzerlik oranı nedir? 1 bölü 2. Bakın kısa kenar 1, diğerinin kısa kenarı 2. Aynı şekilde uzun kenar 2, diğerinin uzun kenarı 4. Yani 1 bölü 2 benzerlik oranı her zaman çıkıyor. O zaman C'yi de yakaladık. B'ye baktığımızda 1 bölü 3 benzerlik oranını görüyorsunuz. Bu var mı? Bunu yakalayabilir miyiz? Evet, bu da var. Bakın arkadaşlar şurada bir dik üçgen var. Kenarları 3'e 3. Açılar 45, 45, 90. Burada kenarı 1'e 1 olan değil mi? Dik üçgeni az önce konuşmuştuk. Bununla bu benzer mi? Evet benzer. Bunun da açıları 45, 45, 90. Bu da aynı şekilde 45, 45, 90. Kenar uzunluğu 3'e 3. Bunun 1'e 1. O zaman arkadaşlar dik kenarları oranladığımızda 1 bölü 3'ü yakaladınız. Yani burada benzerlik oranı 1 bölü 3 olarak düşünülebilir. Fakat 1 bölü 4'lük benzerlik oranını göremiyoruz. Bu yüzden cevabımız A olacaktır. Soru 5. Doğrusal bir direk dikdörtgen şeklindeki 3 duvarın tam köşelerine temas edecek şekilde yatay zemine sabitlenmiş. Buna göre en uzun duvarın boyu yani x kaç metre diye bizlere soruluyor. Sevgili arkadaşlar ne yapacağız burada? Benzerliği yakalayacağız. Oradan da x'e geçmiş olacağız. Bakın en küçük üçgende burası 90 derece. Bu hepsi için ortak bir açı zaten. Çizgili açı diyelim. Diğeri de noktalı açı olsun. Yani çizgili 90 noktalı. Aynı şekilde çizgili 90 burası ne olacak? Noktalı açı olacak. Yine çizgili 90 burası da noktalı açı olacak. Ben şuradaki uzunluğa ulaşabilirsem buradaki küçük üçgeni kullanırım. Oradan büyük üçgene, oradan da x'e ulaşabilirim. Bu uzunluğa A diyelim. Bakın küçük üçgende noktalı açı nereye bakıyor? A'ya bakıyor.
Bir büyüğünde noktalı açı şuraya bakıyor değil mi değerli arkadaşlar? Burasını da 8 artı A şeklinde yazabilirsiniz. Bu neye eşit olması lazım? Çizgili açı küçük üçgende bakın 5'e bakıyor. Bir büyüğünde çizgili açı 10'a bakıyor. Bu orana eşit olması gerekir. Sadeleştirdiğimizde 1'e 2 gelecektir. İçler dışlar yapalım. Ne gelecek burada? 8 artı A eşittir 2A gelecek. A'yı sağ tarafa attığımızda arkadaşlar yalnız kalacak zaten değil mi? Yani A eşittir 8 metre diyebilirsiniz. A'yı bulduk. A 8'miş. Tamamdır. Şimdi en küçük üçgenle en büyük üçgeni kullanacağız. Yani şurada gördüğünüz en büyük üçgeni kullanmamız gerekecek. Küçük üçgende değerli arkadaşlar çizgili açı nereye bakıyor? 5'e bakıyor. O zaman şunu yazabiliriz. Küçük üçgende 5 bölü çizgili açı büyük üçgende nereye bakıyor? Bakın x'e bakıyor. Eşit olacaktır. Hemen yine küçükle devam ediyorsunuz. Ne diyorsunuz? Noktalı açı nereye bakıyor? A'ya, yani 8'e bakıyor. Bunun büyük üçgendeki yine noktalı açının gördüğü kenara oranını yapacağız. Yani noktalı açı en büyük üçgende nereye bakıyor? Buradan buraya kadar. Yani 4, 8 daha 12, 8 daha 20'ye bakmış oluyor. Buradan artık x'i bulabilirsiniz. 4'e böldüm 2, 4'e böldüm 5. İçler dışlar yapın. 5 kere 5 25 eşittir 2 çarpı x. X buradan 25 bölü 2 gelecektir. Böldüğümüzde x'i 12,5 metre olarak bulmuş olacağız. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Son sorumuza geçiyoruz. Evet, yine benzer bir LGS sorusu. Ne demişiz? ABC üçgeninde ACB açısı CAB açısından büyükmüş. Yazalım bakın. ACB burası. Buraya C diyelim. Küçük c. Nereden büyük? CAB açısından büyük. Yani buradan. Bu da küçük a olsun. Şunu yazabiliriz. C açısı arkadaşlar A açısından büyük diyebiliriz. Tamamdır. Buna göre diyor BC kenarının, yani şurası, buna da x diyelim şu anda. Bunun santimetre cinsinden alabileceği kaç tam sayı değeri vardır diye soruluyor. Klasik üçgen eşitsizliğiyle başlayalım. Buradaki x ne olacaktır değerli arkadaşlar? Bunların farkından büyük fakat toplamlarından küçük olacaktır. Fakat farkını mutlak değer içerisinde yazıyoruz. Yani 12 eksi 10 mutlak değer diyorum. Küçüktür x. X de neyden küçük olacak? Bunların toplamından küçük olacak. Çıkardım, 2 geldi. X burası da 22 yaptı. Sevgili gençler, sadece bunu kullanarak sonuca ulaşamazsınız. Neden? Çünkü size bir tane daha bilgi verildi. Denildi ki ACB açısı CAB açısından daha büyük. Yani şuradaki C açısı A açısından büyük. Bu ne anlama geliyor? C A'dan daha büyükse C'nin gördüğü kenar uzunluğu A'nın gördüğü kenar uzunluğundan daha büyük olmak zorundadır. Yani X 12'den büyük olamaz. Ne diyorum? X küçüktür 12 diyorum.
Bu ikisini birleştirdiğimizde değerli arkadaşlar yine x 2'den büyük olacaktır. Fakat 22 değil 12'yi kullanırsak kafamız rahat edecek. Evet, olay bu kadar. Şimdi x'in alabileceği tam sayı değerlerini beraberce düşünelim. 2'den büyük olacaksa 3 olur, 4 olur, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 olur ama 12 olamaz. Gördüğünüz gibi 3, 6, 9 tane tam sayı değeri alabiliyor. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Değerli öğrenciler, sizlerle birlikte hem üçgenlerden hem de eşlik ve benzerlikten LGS tarzı sorular çözdük. Umarım verimli olmuştur. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.